Herkese merhaba arkadaşlar. 2 aydır video atmıyordum. Şimdi bugün kanalımızda DLS oynayacağım. Bu kanalımızın ilk DLS videosu oluyor böylelikle. Yaklaşık 2 ay oldu atmıyordum. Şimdi atmaya başlıyorum dediğim gibi. Evet, maça geçelim şöyle. Bir ilk kamerayı açalım maça geçmeden önce. Tamam, açtım kamerayı. Şuraya bir koyayım kamerayı. Tamamdır. Bir dakika, Mobizen şeyini buraya koyayım. Kamerayı birazcık parmağım orada şey yapıyor ama yapacak bir şey yok. Böyle idare edeceğiz. Tamam, şuradan çıkalım. Maçımızdaki kadrom böyle. Kalede İtalyan kaleci Falcone, Costa Rikalı Vidal sanırım. Costa Rikalı. Evet, sanırım o. Avustralyalı Troni. Ben Vidal normalde orta saha ama ben stoper oynatıyorum. Lewis Kelly, bu da sol bek. Bu İngiliz. Navarro sağ stoper aslında. Ben onu sağ bek oynatıyorum. İspanyol. Onu sağ bek oynattığım için işte orada oynatıyorum. Hollandalı Mol var orta sahada. Yunus Emre Konak Sivasspor'dan bilirsiniz mutlaka. Sağ kanatta Suzmotic var. O da İrlandalı mı? İrlandalı sanırım. Sol kanatta M. Barba diye bir oyuncu var. İspanyol. Sol kanat. Forvet'te Marmoush, Omar Marmoush. Bu neyli bakayım? Ülkesi ne bunun? Ha, Mısır lan. Mısır'ı nasıl bilmiyorum. Mısır'mış. Sanırım Mısır ya. Bu da İngiliz Solanke. Bunu da Tottenham'dan bilirsiniz mutlaka. Ben de biliyorum zaten. Tamam, artık maçımıza geçelim. Geçme vakti geldi. Oyunun sesini bir açayım. Oyunun ses niye gelmiyor? Ha, ses kısıldı herhalde videodan. Neyse. Maçımıza başlayalım. Maç başlamadan önce bir ayarlara girelim. Ayarlar şu tarafa. Kamerayı şu tarafa bir atayım. Heh. Ayarlara gireyim böyle. Öncelik kontrol görüntü. Sese bakalım. Ses açıkmış. Müzik seviyesi niye kapandı ya? Enteresan. Müzik seviyesi kapandı. Değişik. Neyse. Neyse, kamerayı tekrar şuraya alayım. Sürekli videoda şey oluyor ya. Hangi formayı alsak ya? Çubukluyla başlayalım. Bunları hangi formaya alsak? Bunu alalım. Çünkü daha karışmaz ikisi. En azından azıcık da olsa bir karışıyor.
And the players
Ses çok var. Böyle oynanmazmış. Solanke ile başladık. Marmoush. Geliyoruz şimdi Sumotic'le. Mol. Hadi oğlum. Olmadı. Amaral'la topu aldılar. Borges'le. Esrol'le oynuyoruz ilk haftayı. Yunus Emre Konak. Yunus Emre. Sanırım bu Premier Lig'in bence bir ikinci ligi falan yaptırıyor DLS bize. Sanırım öyle bir şey ya. Suzmotic, Navarro birazcık çok kasmaya başladı. Niye böyle oldu? Mol. Marmoush. Olmadı. Omar Marmoush. Navarro'yla aldı topu. Aldık topu ya. Mol. Tam Solanke'yle geliyoruz hadi. Beaçar. Borna. Boatine. Eskeli Mol. Marmoush'la geliyoruz. Solanke. Hadi oğlum Solanke. Solanke'den Marmoush. Omar Marmoush pasını verdi. Embarba'ya doğru aldık topu. Bence gol attık ama kalecinin üstüne. Embarba. Yalnız şu kameradan dolayı Fenerbahçe'nin logosu gözükmüyor. Onu fark ettim. Oyunu bir iki dakika bu şeyden sonra şey yapacağım bir dakika. Şunu bitireyim şöyle bir. Solanke attık golü bence. Ah be Hasan. Kamerayı bir şuraya bir çekeyim. Geçeyim şunu. Kamerayı hangi tarafa çeksem ya bilemiyorum. Böyle iyi mi? Şu tarafa çekelim daha iyi olur. Carvalho'ya geliyorlar. Tronier. Aldık onu Tronier'le. Tronier. Suzmotic pasını verdi. Marmoush'la geliyoruz. Omar Marmoush. Hadi oğlum. Hadi oğlum at. Marmoush. Marmoush önünde kaldı derken olmadı. Tronier, Yunus Emre Konak. Mol, Suzmotic'e güzel bir pas. Suzmotic hadi oğlum, az farklı dışarıya. Bir türlü gol bulamadık ya. Bir reklam çıktı. Evet. Zaten olacağı belliydi reklamın. Burada videoyu bir durdur. Arkadaşlar ikinci yarıya başlayacağım. Videoda sürekli şu sıkıntı oluyor size. Belki rahatsız oluyorsundur. Dur. Çok parmağım oraya gidiyor.
Yani keşke öyle olmasa ama yapacak çarem yok yani.
Could have been better.
Öyle oluyor. Durdururken, videoyu çekerken, işte oynarken öyle oluyor yani. Özellikle pas atarken, şut atarken, orta, oyuncu değiştir, analoglarla oynarken, şu analog ya işte ondan. Tamam neyse. Devam edelim. Adamlardan Van Garpina var. O şu an Trabzonspor'da forma giyiyor. Ben de Trabzonluyum. Fenerbahçe'yi tutuyorum. Yani memleketim ilk Çankırı ile Trabzon yani, onu söyleyeyim.
Poor effort goes wide.
Çankırı ile Trabzon. Memleketim. Fenerbahçe'yi tutuyorum, onu söyleyeyim.
Moving it around. Lovely passing here.
Van Garpina'dan aldık topu. Lewis Carey.
Dribbles with the ball.
Lewis Carey. Marmoush. Omar Marmoush pasını verdi.
It's level.
Embarba'ya. Embarba ile geliyoruz. Embarba. Ortayı yaptı. Marmoush bir vursan kafayı var ya. Çok güzel olurdu ya. Bir türlü gol bulamadık.
Oh, well intercepted. Back to the keeper. Could there be a winning goal here?
Hamle zamanı geldi.
There's not long left.
Şöyle tüm telefon.
Substitution today. Well, the players are warming up on the touchline. Is it time for a change?
Şuradan kimi alsak, kimi? Morrison'u bir alalım. Morrison şuradan bir alalım. Embarba'nın yerine. Ondan sonrasında Orazi'yi kanada alacağım. Morris'i de bir böyle oynatacağım. Birazcık forvetin yanında. Moreira'yı sağ bek alacağım. Son olarak da HVN'i alacağım. Stopere HVN. Kimin yerine alsam onu da ya? Onu da şeyin yerine bir burada oynatacağım. Aa, parmağım yine çıkıyor. Neyse. Yapacak bir şey yok.
Manager's hoping these substitutes will re-energise his flagging team.
Lewis Carey. Yunus Emre Konak. Yunus Emre. Solanke. Solanke. Solanke'den Morris'e doğru pas. Geçmiyor.
Misplaced pass.
Amaral, Rambo.
He loves to run with the ball. The final whistle is imminent, and they'll need to repel this last attack now. Vidal, great tackle.
Oldu az önce yanlış dedim.
We got that cross
Yani memleketi Trabzon dedim.
Evet. Çankırı. Abi. Çankırı.
He's got the ball and is in full sprint.
Bu arada hadi bu golü atalım. Bu videonun DLS videosunun ilk golü olsun.
What an opportunity! He was through on goal, but the keeper reacted quickly.
Olmuyor ya. Bir türlü gol bulamadık ya. Ama atmamız lazım da yani iyi olurdu.
And it's finished goal.
Maç bitti. Yapacak bir şey yok, 0-0 bitti. Sağlık olsun. İlk hafta bir puanla başladık. İkinci haftada Funcal'la oynuyoruz. Aslında bu maçta lacivert forma da şey olur da yakışır da sarıyla mı çıksak bilemiyorum ki. Sarıyla mı çıksak ya, çok bilemiyorum. Lacivert mi sarı mı ya? Ay, çok kararsızım. Sarıyla çıkalım ya. Tamam, artık bu sefer ilk golümüzü atacağız. Bu kanaldaki ilk golü atacağız Allah'ın izniyle.
And the team are lining up in a 4-4-2 formation.
Bu arada dün ikinci kanalımı açtım.
This is Paulinho.
YouTube'da ismi de Emin Tüfekçi. Benim ikinci adım Emin.
He's on the move.
O yüzden Emin Tüfekçi yapayım dedim.
What an opportunity!
Bir şey olsun, değişik olsun derken Solanke attık golü ve sonunda Solanke ile.
Stunning header. They've taken the lead. I wonder now whether that will give them some momentum for another goal.
Arkadaşlar bundan sonra gelen videolarda şey yapacağım.
It's read that one absolutely perfectly.
Müzik çalacak arkadan, öyle yapmayı planlıyorum işte.
Located the pass.
Hadi Embarba. Marmoush çok güzel oğlum.
He's waiting to pull the trigger.
Mol kafayı vurdu, olmadı.
Oh, not the best header there.
Ah be. Çok güzel gittik ya orada.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Molla aldık topu. Mol. Molla geliyor.
That's great determination.
Solanke.
What a chance.
Solanke çok güzel bir şut. Çok güzel bir vuruş Solanke'den. Mol.
Ball's heading to the middle of the box.
Mol'un ortası. Vidal'in kafası, kaleci.
Saves the header.
Çok güzeldi. Çok güzel ilerliyoruz. İkinci haftada 3 puana yakınız şu an.
Throw in here. It's with the defender now.
Omar Marmoush, Solanke,
This is Paulinho. Won the ball.
Tronier pasını verdi Marmoush'a.
It's with the striker now.
Marmoush çok güzel aldı gitti.
The defence were caught out, and now he's through on goal.
Marmoush gidiyor. Marmoush pasını verdi. Solanke 2 attı.
Good past the keeper.
Aldı at dedi.
Two goals today from this exciting player.
Aldı at dedi Marmoush. Solanke şey. Marmoush evet, kafa karıştı biraz ya. Solanke yaptı zannettim asisti ya.
Yani ikisini Marmoush yapmış asistlerin.
Here's Appiah.
İçinde Solanke atmış golleri.
He misjudged the pass.
Navarra kullandı tacı. Tronier.
Great dribbling.
Tronier.
Passed into the box.
Suzmotic. Marmoush.
Wasted chance there. A poor cross.
İlk video sanırım şeyde memleketim Çankırı'yla Trabzon demedim sanırım.
He's got control of the ball.
Orada unutmuşum demek ki. Tuttum takımda Fenerbahçe.
They've made the breakthrough. Here's a fantastic chance to score.
Videoda memleketim Çankırı'yla Trabzon demeyi unutmuşum demek ki.
Surely now. It'll be interesting to see how close that actually was.
Evet, takım Fenerbahçe, onu unutmuşum.
It looked like it was going in.
İlk tanıtım videosu var ya arkadaşlar, işte o videodan bahsediyorum. Mol.
Regains possession.
Mol'la geliyoruz. Mol. Mol'dan pas Solanke. Hadi Solanke hat-trick'e yakınsın.
He's broken through. He's in the...
Solanke işte bu.
Nice finish. A deserved hat-trick.
Solanke. Çok güzel.
He's on another level.
Hat-trick yaptık. Asisti Mol yaptı.
That's it for the
Evet, ikinci yarıya devam edelim. Sesini kısayım.
It's one-sided game.
Marmoush'la başladık.
Get back Can they get it?
Lewis Skelly. Troni'ye döndü. Troni.
They're so comfortable in possession.
Navarro. Çok güzel bir pas Marmoush. Omar Marmoush.
That's good link-up play.
Suzmotic'ten Marmoush'a iyi çıkıyoruz Marmoush'la. Marmoush'tan Embarba'ya. Embarba'dan pası Marmoush'a.
It's a poor pass.
Marmoush.
Surely now.
Marmoush.
Oh, so close.
Marmoush ters ayağıyla vurdu. Sağlak normalde. Sol ayağıyla vuruyor. Hani e-futbol videosunda dediğim gibi ben e-futbola PES diyorum.
Makes the pass.
İşte o videoda dediğim gibi Duran normalde solak sağ ayağıyla vuruyor atıyor diyorum derken Omar Marmoush Suzmotic ortayı yapıyor.
Time the big finish there. Skill to master.
Omar Marmoush gol atıyor. 4-0.
You're always going to be trouble
Golcülerle golü buluyoruz. Öbür maç hiç gol atamadık kendi sahamızda. Öbür maç deplasmanda neler yaptık? Mol. Molla pas attık Marmoush'a. Marmoush kaleye baktı.
his feet.
Marmoush mükemmel bir gol.
Brilliant goal. He's scored a brace.
Marmoush, Marmoush, Marmoush. Asist Lars Mol, gol Marmoush. Somere.
He loves to run with the ball. They've taken an expert tackle.
Tronier. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yalnız gol yedim, onu söyleyeyim.
He's moving it around.
Zaten skordan da belli oluyor.
Quality defending there.
Onu orada çekemedim bir an.
That's well out by the defence. Can he get it on target?
Video şeyde değilmiş derken Marmoush çok güzel vurdu.
So close there. Time to get there.
Arkadaşlar çok acayip kasıyor. Niye böyle ben anlamıyorum.
Players are coming.
Ben oynadığımda bu kadar şey olmuyordu.
Misplaced pass.
Niye videoda bunu yapıyor ben anlamış değilim.
Goal is beckoning.
Golü buluyoruz yine.
And it's there.
Golü atan Solanke bu sefer dördüncü golü.
Marmoush iki tane salladı. Solanke ise bir tane. Maç artık bitmek üzere. Bitti sayılır. Ve arkadaşlar maç bitti. Maç bitti. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Başka bir zaman görüşürüz Allah'ın izniyle. Bay bay. Bay bay görüşürüz.